Gizemini kaybetmiş sevmek. Arasan da bulamadığım şimdilerdeki tek gerçek. Aşağısı ve yukarısı, sağı ve solu. Hangi yöndesin? Hangi yörelerdesin? Sevdayı bulupta sıkı tutan varsa lütfen anlatsın. Denk gelemediğim, seyredemediğimdi. Ellerim artık gitmiyor kalemlere. Yaşanılan argolar varken yok oluyor sevda. Dillerim susuyor. Okuyamadığım çok cümle var. Biriktirdiklerim ise saklı not kağıtlarında. Gidenlerin ve kalanların hikayesi.